Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zınk. Şimdi bu bölümde eğer yetişebilirsek boss'umuz var. Boss'umuza gideceğiz. Ve şu abla.
I'm surprised. Oh, where are my manners? Everyone is
Şimdi bu ablayla ilgili şöyle bir durum var. Ben diyaloglarını geçiyorum. Boss'u kestikten sonra bu ablayı iyileştirmeye mi ne geliyorsunuz? İyileştirince bu size dua etme şeyini veriyor. Buradan gittiğinde. Başarımı almak isteyenler için yapılabilecek bir şey. Onun dışında bakın burada tuzak var. Bu tuzakları yemeyin. Ya. Herkes de böyle oynamaz ha. Böyle tüyolar verme. Sulandık kardeşim. Buraları koştuk mu peki hızlıca? Çürüme. Run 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 run. Teklendin reis. Aynen aynen, kafamıza düşüyor öyle şeyler zaten. Şimdi burada yardırmak. Burası bize çürüme veriyor. Buradan hızlıca koştuk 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 koştuk. Şu loot'u aldık. Acaba çürüme yiyecek miyim lan şu an? Mesela bir şey merak ediyorum. Bir tane talisman var. Diyor ki bu diyor çürüme diyor vermiyor diye hiçbir türlü. Oha! Ama ağır olduk. Ağırlığa verip bu talismanı taşımak lazım ha. Hiçbir türlü çürüme yok. Çok iyi lan. Çürüme yok, şok yok. Her şeyden kurtuldun. Abi ne haber ya? Abi bize götten giriyordu az kalsın. Nasıl lan?
Adam bizi sikti. Maalesef. Maalesef yedik. Şimdi nereden gitmiştim lan ben en son? Aynen buradan devam. Ver yardıracağım. Ha, Souls oyunlarının kanunudur bu arada. Bir kere öldün mü aynı küçük yaratıkları bir daha kesmezsin. 56K orada duruyor. 56K. 51'miş lan. Niye 51 oldu ve hasar yedim diye. Orospu Lan 46'ya düştü. Hasar yedikçe düşüyor. Lan şaka mısın sen oyun? Lan New Game Plus'ta eklediği şeye bak. Orospu çocukları. 42'ye düştü. Ananı avradını. Bu oyunun Allah'ı yok ya, yemin ediyorum. Kaç, öleceğim. Aa! Oğlum utanmıyor musunuz lan? Oy, şov yaptım. Orada dayak yiyorduk da bu arada zor kurtardım ya. Orada çok böyle dengemi kaybettim. Direksiyonu kaybetmiş bir sürücü gibiydim. Şimdi şu ileride kısa yol gibi bir şeyimiz var galiba. Sana götten. İleride bir şey yoktu galiba ya. Ha, orada da bir şey var lan. Oradaki loot'u merak ettim. Burası ana yol mu? Burası mı ana yol? Burası kısa yol gibi. Çünkü. Çünkü ne? Aynen. Buradan zehiri meyiri kapatacağız. Baş piskoposun sol işareti. Ne lan bu yüzük? Yüzük müydü lan o? Aha. O bizimkinin artı biri gelse.
Bize değişik bir şey geldi. O iyi mi veriyorduk ya karıya? Karıya galiba onu veriyorduk. Bakayım. Aynen. Aynen bu işareti karıya veriyorduk galiba. Karı düzeliyordu. O karı hastaymış arkadaşlar. Hastalığı varmış ablamızın. Dedi ki bize bunu ver. Boss'u kesmeden vermemiz gerekiyor bildiğim kadarıyla. Evet, zehirden komple kurtulduk. Bak biz orada en yukarıda kurtulmadık ha zehirden. Onun için sonra geri dönmek zorunda kalacağız. Yapacak bir şey yok. Zınk. İndik buradan aşağıya. Kısa yolumuzu da açtık. Kısa yol muydu? Bu nereye gidiyordu ya? Şu an çok atlayarak gittiğimi düşünüyorum ya.
Damn it. I can't find the way out.
Aha.
Monsters everywhere. I need to grab my head and leave.
Bu abi çok önemli. Bu abi oyunun en önemli abisi olabilir. Alidoro mudur? Ne boktur. Bu abi boss silahları veriyor beyler. Yani şu elimdeki silahı bu abi veriyor. Her boss'u kestiğinizde.
Oh, that's odd. I thought I was sure I don't need to introduce myself. Note these golden wings. Yes, you guessed it. You don't know who I am. Preposterous! Everyone in Krat has heard of me. I'm Alidoro the Hound, treasure hunter extraordinaire. Yes, yes, it's a nickname. I'm looking for other survivors. Do you know of a place where I can take refuge?
Kardeşim Otel Krat var, gel.
Hotel Krat. Of course. A haven for all. I have a lot of searching ahead of me.
Ben Otel Krat'a çağırıyorum genelde. Benici'nin işlerinin olduğu bölüme çağırmıyorum.
Since you're so helpful. As a descent, what I'm sure. Until then.
Orada duruyor. Evet. Bütün itemlarımız var. Şimdi bunların hepsini bir kere alabiliyorsunuz. Bunlar bir kere geliyor. Ben full silahları alacağım. Çünkü talismanların hepsini aldım ben. Sadece kılıcın talismanı haricinde hepsini aldım. Kılıcın talismanı da neymiş? Kukla yiyen. Kukla yiyen hiddet saldırısı sıyrılma mevcut varmış. Ben almamıştım ama ben şunu almıştım. Bununkini de alabiliriz. Puppet Reaper. Puppet Reaper'ın ki neymiş? Yanık Beyaz Kings Ergo. Bu.
Yo, bu değil. Bunu aldım ben çünkü. Heh, bu. Tüm lejyon silahlarının yetenek kademesi artı 1. Gereksiz ama yani var. Şimdi bu silahların hepsini alacağız. Benim başarımım var çünkü. Öyle bir durum var. En son alacağımız şunu almayız. 1, 2, 3 ve 4. 1. Zaten burada şunu verecek tahminen. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Bunları aldık mı tamamdır. Silahları burada merak ediyor musunuz ya? Göstereyim. Bak mesela şöyle bir silah var. Dünyanın en ağır silahı. Oyunun ama heavy silahları ya ağır silahları inanılmaz ağır. Ya bu kadar ağır olamaz gerçekten. Şu neymiş lan? Şunu hiç denemedim ben. Wow. Ha, bunlar uğraştırıcı şeyler abi. Olay katana'da bitiyor. Zınk yapıyorsun, bitti. Hadi doğru bir şey diyeceğim mi?
Since you're so helpful.
Demiyor. Şimdi buradan gidebiliriz. Ben de diyorum yukarıda ne var? Biz niye yukarı çıktık? Alidoro abi varmış. Ey Alidoro abi ey. Bakmayın abi dedim yavşan teki he. Tam bir yavşak. Çok güvenmeyin yani bu adama he. Çok dolandırıcı bir adama benziyor. Evet, şimdi buradan gidebiliriz. Bundan sonra yollar temiz. Ama şuradan atlayacaktık. Biz yanlış yaptık. Oradan kapıyı açıyorduk çünkü. Abi işte unutkanlık. Ne yapacaksın? Yaşlı, ihtiyarlık. Kofluk kardeşim, kofluk. Buradan böyle geldik. Buradan buraya ineceğiz. Ki buraları açalım. Aha, boss'umuz ileride. Boss'a gelmişiz lan. Boss'a gelmişiz. Bonfire'a oturduk. Hatta oturmadan önce şu ablaya şu itemi verdik. Bu abla iyileşsin.
Oh, thanks to remind.
Evet, bu ablaya bunu verdik. Bu abla buradan gittiğinde, ya boss'u kestiğimizde buradan gittiğinde buraya bir tane şey bırakacak.
To remind.
Ne diyorlar ona? Müzik CD'si ve ayrıyeten de şey bırakacak.
Dua etme davranışını bırakacak. Burada ne yapacağız? Şu kapasiteyi biraz arttırıp onu almak mantıklı ama kapasiteyi şu an arttırmayayım. Sonraki şeyde arttırırız. Şimdi burada teknik 40'ta zaten canlılığı arttırdık. Canlılığı da bir 40 yaparız. Bu abiyle 1v1 savaş başlasın. Ne diyor? Ve yeni bir aziz geldiği için övgü şarkıları söyleyeyim. Ben Aziz Andreas bu toprakları kutsayacağım. Aynen aynen. Evet. Adam kendini pençelemiş ya. Kendi resmini pençelemiş. Boss sahnelerini geçmeyeceğim. Piçler bir tek sahnelerde şekiller çünkü. Meydanlarda kedi gibisiniz oğlum. Neye bakıyorsun? Kurabiye var, simit var. Abi bizi temiz gördü bu. Bak Sabri Bey, bizi böyle temiz yüzlü falan gördünüz ama biz hiç böyle insanlar değiliz yani. Abi bu ne Allah'ını seviyorsan ya. Biz de seni insan sandık. E aynen. Evet, buna eğer tam zamanlı blok yapamazsanız çürüyorsunuz. Oy, çok iyi yaptım. Çok hızlı ölüyor bu.
Abi kılıçla ne kolay oluyorsunuz hepiniz ya. Ne yapıyorsun reis? Ya şu saldırını... Ah be. Aa. Adam face sitting yaptı amına koyayım. Götten. Ne oldu ya? Papazın eriğiydi hani. Peder ben şaka yapmıştım. Dayı bu ne? Sıkaçları falan var. E şimdi niye maske taktığını... Evet. Bu yüzden maske takıyormuş reis. Ben olsam o maskeyi zımbalardım. Evet, Poseidon oldu ya. Tam bir Poseidon görüntüsü. E şimdi size verebileceğim hayat kurtarıcı bir taktik. Bunun ön yüzüyle dövüşmeyin. Arka yüzüyle dövüşün. Arka yüzüne dönerseniz onunla dövüşüyorsunuz. Ve aynı hareketler. Hayır hayır hayır. Arkayı dönmek yok. Ayıp gerçekten. Adım attığın hasarı da yemeyeyim ben ya. Oy, kırmızı hata yapıştırdık. İyi ki heal bastım. İyi ki. Oğlum yeter. Vurma artık. Ya. Hayır. Ben acımam ha öyle. Peder meder. Allah taksiratını affetsin peder. Yani burada ayağının altına geçip ışın attığında kaçıyoruz. Düşüyor çünkü. Ölme riskimiz de çok yüksek. Ya bir kere vuramadık ya. Ah lan.
Ha gene düşürdük lan. Öleceğim. Ne oluyor lan? Oğlum ne yapıyor lan bu? İlk defa yedim böyle bir atak ha. Abi arkanı dönsene ya. Ya. Acımam. Hele papazmış, pedermiş. Bak bizim işimiz olmaz böyle şeylerle. Evet, hepsinin ruhu gidiyor. Bütün kestiğimiz bossların ruhu gidiyor. Nereye gidiyor? Bossları biz keselim, ekmeğini başkası yesin. Ameleyiz ya, yemin ediyorum. Hepsini simyacı ağa topluyor.
And now, the stage is set.
İşte simyacının ta kendisi. Simon. Tamam abi, anladık, kötü karaktersin, gülme artık ya. Evet. Bu boss'umuzu da kestik. Twisted Angel'ın ergosu.
To the old Krat. The old me.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu düşen ergoları satmamanız lazım. Eğer satarsanız boss silahlarını veya talismanlarını alamazsınız. Şimdi ana yolumuz buradan gideceğiz. Öncelikle şimdi videoyu bitirmeden önce yapmamız gerekenleri yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirip bir sonraki bölümde görüşmek üzere kısmına, faslına geçeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bu abiyi kestik diye buradaki kadın rahibemiz bize item bırakıyor.
Bir tane bunu bırakıyor. Bak. Gördün mü? Bunu okumazsan mesela şu duayı alamıyorsun. Hatta bunu bazen ya burada aldın ya mesela burada aldığın duayı burada okumanı istiyor. O ifadeyi alabilmek için. Neyse şimdi Hotel Krat'a gidelim. Hotel Krat'a köpek abi geldi. Namussuz köpek abi. Bu köpek abiyle de gidelim konuşalım, silahımızı alalım. Önemli. Ve şurada ne kadar müzik dinlerseniz o kadar insanlığınız da artar. Bunu da söyleyeyim. Ya buraya mesela bir tane müzik koyalım. Mesela yeni bir müzik almışım ben.
Welcome.
Mağaza ürünleri ekleyelim.
This I shall. Welcome.
Abi sen bize kuvars ver. Elma da ver. Bu elmanın da yapılacak bir görev şeyi var. Buradan ne satacağız? Ha, bunu sat. Bunları sat. Ve biraz zengin olalım. Sat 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 sat. Ne varsa sat. Bu kalsın. Kedinin özü mözü bunlar bize lazım değil. Bu kalsın. Bu kalsın. Bunları satarız. Neyse sonrasında satarız bunları. Köpek abi.
Oh, it's you. I am the Hound. Anyone with however, it's up to you.
Ha, çok dümenci abisin ya sen var ya. Şimdi bunu ben yüzüğünü almıştım galiba. Bakayım Twisted Angel'ın ergosu. Aynen. Darbe ücreti ya talismanlar çok iyi ya bu arada boss şeyde ya silahlarından daha iyi gerçekten. Ama ben silahını alacağım çünkü başarımım var. Bu müzik ne ya?
People, thanks for keeping. I am an make yourself if you have any.
Geppetto. Venici.
Ah.
Bonjour. The house. I am at the house.
Evet bu abi de bir şeyler satıyor. Şöyle zırhlar satıyor ama biz bundan sadece teknik kolu alalım. Artık lazım olmaz da biz gene de alalım. Teknik kolu teknik koludur.
There without the
If while I it's a grind.
Bileyici modifikasyon aracı.
Then I just I will also.
You are.
I've been
If my
Bu abiyle konuşalım uzun uzun.
I always.
Ya ben bunu artık şeyden de yapabiliyorum.
No one's it was puppet. I. No one.
Normalde siz sadece ya bileyicinin öğütme taşını ilk defa oynuyorsanız sadece bu abiden değiştirebiliyorsunuz.
I always well.
Ama ben artık zaten ilerlediğim için bu abiden de öteye gidebiliyorum. Lejyon kolumuzu geliştirelim ya. Zehir Max'ta mı? Max'ta. Neyi değiş? Elektrik full'de mi? Elektrik full'de olması için bir tane daha lazımmış. Tamam. Abla sen bir şey diyor mu?
You know that's wow. I haven't. <laughs> My looks, my family.
<laughs> But
That's I suppose.
Ha, kolu değiştirme falan olayı gelmiş buraya. Silahları birleştir gelmiş.
The Stargate, the Stalker. If you want, don't look at me.
E D E D E D. Heh. Abla ne haber? Dur bütün ergoları satıp bir şeylere basalım. Oy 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 oy. Kaç tane var böyle? Oy. 80K ergomuz var.
You ever that I'm worried.
Abla seninle konuşuruz sonra ya. Kapasiteyi biraz arttırsak. Şöyle yapsak. Canlılığa 2 3 tane verebiliyoruz lan. Önce bir bakalım kapasite kaç istiyor ya o yüzük için. Kapasite bu. Şimdi şu an kaçta? %86'da.
Your changing wish right was.
%86'nın altına düşmesi lazım. Abla sen sürekli böyle konuşacak mısın ya? 33'e getirmemi istiyor. Tamam 33'e gelsin. Canı da böyle yapalım. Yapacak bir şey yok. Bu talisman çok iyi bir talisman ya. Bütün şeyi falan değiştiriyor ya. Çok iyi yani. Ne derler ona? Yani bütün zehiri mehiri ortadan kaldırması çok iyi. Biraz az hasar verebiliriz yani. Sıkıntı yok o konuda. Şuraya da oturalım bakalım. Kaç tane kuvars var? 4 tane. Bir tane daha açabiliyoruz. Mükemmel konuş silah dayanıklılığı bir kısmı yenilenir. Kemer yuva ekleyin. Donatabilir silah şeyini arttırın.
Şu aşağıya alalım ya biz. Aynen bunu. HP maksimumdayken hata arttırır. Bunları geç. Geç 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 geç. Hiddet saldırısı hasarını düşürür. Olabilir aslında. Mükemmel koruma masal şarjını geliştirir. Şarj saldırısı dayanıklılık tüketimi düşürür. Fatal atak masal şarj cihazı. Ergoyu arttırır. Aynen. Bundan istiyorum. Ergomuz artsın bir kere. Başka ne var? Kaçarken ya bir tık az hasar alabiliriz ya. Alabiliriz. Koruma yerden kazanımın azaltımı düşürür. Bu. Başka ne var? Buraya aldık. Burası var. Ağırlık arttığında silah dayanıklılık tüketimini düşürür. Şarj saldırısı dayanıklılık tüketimini düşürür. Geç. HP düşük olduğunda lejyon silahlarının tüketimini azaltır. Mükemmel koruma masal şarjı geliştirir. Kesici silahların siyah dayanıklılık tüketimini azaltır. Ha, çok boktan şeyler var ya. Hiçbirini de seçmek istemiyorum ya. Şarj saldırılarının dayanıklılık tüketimini azaltır. Ya seç birini. Zaten zorla seçtiriyor şu an. Silah saldırısı üzerine doğal iyileşmeyi azaltır. Silah saldırısı üzerine. Bu olsun ya. Daha Lejyon kolunun atağı artsın. Tamamdır. Bu videoyu burada bitirelim. Çok daha uzatmayalım. Bu kısımlarını normalde hiç yapmazdım bile ama kafam takıldı, direkt yapalım dedim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda kesin görüşürüz gibi. See you.